Elazığ'da bitkisel üretimde kalitenin arttırılması, ürün kayıplarının azaltılması için üreticilere bitki sağlığı hakkında bilgiler verildi.
iki bin yirmi iki yılı Bitki Sağlığı Uygulama Programı nedeniyle Elazığ İl Tarım ve Orman Müdürlüğü tarafından hizmet içi eğitim toplantısı yapıldı. Bitkisel üretimde kalitenin artırılması, ürün kayıplarının azaltılması için her yıl Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından bitki sağlığı uygulamaları ile ilgili çalışma yürütüldüğünü ifade eden İl Müdürü Ali Kılıç, toplantıda sahada görev alacak arkadaşlarımıza bitki hastalık ve zararlılarla mücadelede insan sağlığını doğrudan etkileyecek ve kimyasalların kullanılması yerine daha çok biyolojik ve entegre mücadeleyi ön plana çıkaran çalışmalar anlatılıyor. Ayrıca bitki koruma ürünlerinin reçetelendirilmesi ve üretici kayıt defteri kullanımı ile ilgili bilgi veriliyor dedi. Toplantı sonrasında konu uzmanları tarafından Tarım ve Orman Bakanlığı'nca alınan kararlar paylaşıldı. Öte yandan bitkisel üretim istatistikleri iki bin yirmi bir yılı birinci tahmin veri girişleri ile ilgili bilgilendirme toplantısı da yapıldı. Toplantıyla tarımsal envanterin oluşturulmasını sağlamak amacıyla bitkisel üretim istatistikleri iki bin yirmi iki yılı birinci tahminine ilişkin veri girişlerinin istatistik bilgi sistemine girişine ilişkin usul ve esaslar doğrultusunda yapılmasının amaçlandığı belirtildi.